Evet. Geçin bakalım. Bundan sonrasını kendi aranızda hallediyorsunuz, tamam?
Tamam hocam, merak etmeyin.
Koray sen biliyorsun.
Tamam, ben de. Evet beyler, şöyle karşılıklı oturun bakalım. Hadi. Taraflar birbirini sırayla dinleyerek konuşacak. Söz kesmek yok. Birbirinize karşı ad takmak veya lakap takmak da yok.
Onu bana değil, ona söyle.
Oğlum işte ben bunları kastediyorum ya.
İyi, tamam.
Olabildiğince dürüst ve samimi olacaksınız. Konuşurken birbirinizin yüzüne bakarak konuşacaksınız.
Tabii yüzüme bakacak yüzü kaldıysa.
Ya Onur, ben bunları kastediyorum abi. Yapmayın şunları. Neyse. Son olarak bu akran uzlaştırıcılığı sürecinde konuşulan her şey gizli kalacak. Eğer anlaşırsanız daha sonra anlaştığınızı arkadaşlarınıza paylaşabilirsiniz.
Anlaşırsak tabii.
Anlaşırsınız, anlaşırsınız.
Sence ne olacak? Barışacaklar mı? Ya merak etme, her şey düzelecek. Peki sizin Burak'la aranız ne olacak?
Evet, başlayalım o zaman. Aranızda ne geçtiğini, ne olduğunu tek tek nedenleriyle anlatır mısınız?
Hiç hak etmediğim halde beni hırsızlıkla suçladı.
Ya öyle olmadığını, Zeynep'e aldığın hediyeyi, gitarını satıp aldığını öğrendim.
Sonra ne yaptın? Ha? Bizi paranla satın almaya çalıştın.
Peki bu durum size hangi duyguları yaşattı?
Öfkelendim. Kimse beni dinlemek istemedi.
Kime öfkelendin? Onur'a mı?
Yok. Kendime öfkelendim. Sonuçta saçmaladım, kontrolümü kaybettim.
Peki Onur sen? Sen ne hissettin?
Kırıldım, kırıldım. En yakın arkadaşım bana böyle bir davranışta bulunmazdı. Aklımın ucundan geçmezdi. O yüzden benimle konuşmak istediğinde seni dinlemedim.
Peki şimdi ne hissediyorsunuz?
Yani sonuçta ben böyle olsun istemezdim. Ben onu bu kadar kırdığımı fark etmedim. Ama bunların hiçbirini de bilerek yapmadım. Sonuçta sen benim çok eski arkadaşımsın. Yıllarımız birlikte geçti.
Ben de bu konuda bu kadar üzgün olduğunu bilmiyordum.
Beyler, bakın Hayat Hoca yine haklıymış. Böyle birbirinizi dinleyerek konuşunca bence bir sorun kalmadı.
Çıkıyorlar. Gel, çıkıyorlar. Ya ne oldu acaba?
Ay tokalaşıyorlar, barışmışlar Gözde. Ya ben sana demiştim işte.
Çocuklar, bravo, aferin size. Çok sevindim barıştığınıza, biliyor musunuz?
Üstümüzden çok büyük bir yük kalktı hocam.
Kalkmaz mı? İşte insan böyle empati yapınca karşısındakiyle hep uzlaşmacı düşünürse halledemeyeceği sorun kalmaz ki. Bu sizin gerçekten okulda değil, normalde hayatınızda da çok işinize yarayacak çocuklar.
Aynen öyle hocam, haklısınız.
Sen de çok iyi iş çıkardın Koray, tebrik ederim.
Bana güvendiğiniz için teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Ne demek? Benim güvenim hepinize sonsuz. Biliyor musunuz bu metot sayesinde okullarda suç oranı ve disiplin cezaları azalmış. Haberiniz var mı? Yok tabii ama benim var. Bu yüzden işe yarayacağından da adım gibi emindim. İyi, çok sevindim.